Herkese merhaba, ben Lil Murcel. Bugün Zhongli banner'ından mı wish çekmeliyiz yoksa Eula'yı mı beklemeliyiz, bunu konuşacağız. Öncelikle Zhongli support bir karakter olarak çok çok iyi. Eula ise main D P S olarak, damage dealer olarak çok çok iyi. Eğer güçlü bir support'a ihtiyacınız varsa Zhongli mükemmel. Çünkü hem takımınızı koruyor shield'ıyla hem de shield açıkken hem fiziksel hem de elemental damage'ınızı yükseltiyor. Bu anlamda yerine farklı bir karakter alamayacağınız bir support. Fakat Eula main D P S olarak yerine farklı karakterler de alabilirsiniz. Aşırı bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz. Zhongli'de Elemental Resonance'ı da açabilirsiniz. Yani iki tane Geo karakteri alırsanız hem shield'ınız güçleniyor hem de diğer karakterleriniz güçleniyor. Eula'da ise Elemental Resonance'ı açtığımızda, yani iki buz karakteri aldığımızda crit damage'ımız yüzde on beş oranında artıyor. Bu anlamda çok iyi. Zhongli H P'si en yüksek karakter oyundaki. Atağı Eula'ya göre daha düşük. Eula'nın base atağı çok daha yüksek ve en iyi statlara sahip diyebiliriz. Ascendlediğimizde ise Zhongli'nin Geo damage'ı yükselirken Eula'nın crit damage'ı yükseliyor. Zhongli'nin daha çok elemental özelliklerini kullanıyoruz. Zhongli'nin Q'su daha hızlı doluyor. Eula'nınki daha geç doluyor. Talentlarından sondaki talent'a baktığımızda Zhongli'ninki inanılmaz saçmayken polearm yaparken kullandığımız materyallerin yüzde on beşini geri veriyor. Eula'nınki yüzde on şansla craft materyallerinin iki katını almamızı sağlıyor. Çok çok daha iyi. Constellation'larına bakacak olursak da Zhongli'yi Constellation sıfırda kullanmakta hiçbir sakınca yok. Fakat Eula'yı kullanacakken Constellation bir olması önemli çünkü damage'ımızı çok daha yükseltiyor Cons bir olması. Bu açıdan Zhongli daha çok free to play oyuncularla daha iyi. Bunun dışında tabii ki kişisel zevkler de var. Oynanış tarzını kimin daha çok beğendiğimiz ya da karakter dizaynını kimin daha çok beğendiğimiz de önemli. Sanıyorum ki şu an herkes yeni waifu için bayağı bir heyecanlı. Fakat ben ikisini de çıkarabileceğimi düşünmüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize dikkat edin.